Turist Geziyor'dan selam olsun. Nereye geldik? Karagöl Yaylası'na geldik. Çiçekleri çektik, drone uçurduk. Şimdi de videomuzu çekelim, birlikte bakalım. Karagöl Yaylası'nı beğenecek misiniz? Work work. Evet, gölün etrafında tam tur dönülebiliyor. Kamp yapılabiliyor. Giriş ücreti yaya 5 TL. Araç 40 TL. Evet, böyle güzel güzel çiçekler var. Ama şu ateşin yakıldığı yerde olmasaymış daha iyi olacakmış ama maalesef burası Türkiye. Evet, şurada gölde çöpler de var. Ah, kurbağa atladı. Bir daha atlar mı acaba? Var mı başka kurbağa atlayacak? Hayır, yokmuş.
Buradan çık.
Oradan çıkış var mı?
Var mı?
Git bakayım, çıkabilecek misin? Aa, sen gitme öyle. Yok yok, gitme. Elinde bir sürü şey var. <laughs> Neyse, şöyle çiçeklerden yine garantiye alalım. Evet. Orkestrada kurbağa var. <laughs>
Bugün kuş sesi yok. Var.
Var var. Kuş sesleri de var da kurbağalar bastırıyor. Bak gelmeye başladı.
Evet, böyle sinematik geçişleri de yaptık tabii ki. Yapmaya da devam ediyoruz. Evet, şu ağacın suyun içindeki ağaçlar çok güzel görünüyor. Aa, bu da çok güzel bir çiçek. Burada da varmış ondan. Evet, mor çiçekler her yerde.
Hayır, hayır. Bu taraftan geçsen.
Çekim yapıyoruz ya. Tamam. Allah Allah, enteresan. <laughs> Evet, şu oturan yeri de tam benlik. Hı? Geriye doğru ormanın içine de böyle dalıp yürüyüş yapılabiliyor. Korkmayanlar, cesareti olanlar doğa yürüyüşü için. Bu da kurumuş. Neden acaba? Gölün dibinde ömrü bitmiş herhalde. Hı? Yürüyorum çekim için. Şu çamların altından geçiş yapacağım. Yani artık çekimde sınır yok. Çamurdu. Çamurdu. Kardı. Poyrazdı, borandı. Evet, balık da tutulabiliyor. Oltasını alan balık tutmaya da gelebilir. Giriş ücretini söyledik. Evet, bir geride Taraklı var. Taraklı'yı da çektik. Acele yaylası yine Sakarya'nın. O da kanalımızda olacak. Kanalımız demişken de lütfen abone olalım. Yorum yazalım, tavsiye edelim. Evet, şu ağaçta komple gölün içinde yaşıyor. Yaşamaya devam ediyor.
Karavanda. Karavanlar da var karşıda. Şurada birisi de çadır kurmuş. Tam güzel yeri kapmış. Çadırda.
Yer olan yer burası.
Gerçi aynen uç taraf daha çok.
Rüzgar türbinlerini gösterebilirsin abi. Rüzgar santralleri var burada.
Bu uçta çok esmiyor ama bu tarafa doğru gelince rüzgar şiddetlenmeye başlıyor. Evet, rüzgar tribünleri de karşıda. Başladı. Ya onlar şöyle biraz da diğer yaylaya gitmeyecek miyiz? Hemen girişte mescit lavabo var. Önceden bir şeyler de satılıyordu ama bu sefer yok ya. Henüz sezon açılmadığı için olabilir. Sen onları bırak da şöyle bir iki görüntü görünelim. Şöyle git. Sonra dönersin. Bu tarafa, bir daha. Bu tarafa, bu tarafa böyle. Orada çöpler var. Ha, burada da var. Çöp olmayan yer yok ki. Lütfen şu doğaya geldik mi doğayı kirletmeyelim. Buna biraz özen gösterelim. Her yerde çöp tenekesi var ama çöpümüzü poşete koyup çöp tenekesine atmaktan aciz insanlarız. Evet, Karagöl'de bu şekildeydi. Biz gördük, siz de görün diye bu videoyu çektik. Şimdi Acele Yaylası'nda geçeceğiz. Gerideki mendereslere de gideceğiz.
Geride gölü çektik. Şimdi de burada çok güzel menderesler var. Mera burası, mera. Hayvanların drone çekimini de yaptık. Ne yaptık böyle? Menderesler. Hadi gel. Videoda çok belli olmasa da yukarıdan görüntüler gayet güzel. Çoğu insan da zaten böyle yılan gibi kıvrılan sular, küçük küçük havuzcuklar, yeşillik, inekler. Evet, böyle küçük küçük havuzcuklar da var. Buraya geliyorsun, suya yansımanı çekiyorsun. Yansımam çıkıyor mu? Şu taraftan gel bakayım. O taraftan çıkacak mı?
Tamam çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Hı hı.
Evet, böyle suya yansımanızı çekiyorsunuz. Sonra yukarıdan görüntüler alıyorsunuz. Neresi burası? Karagöl. Şu havuzcuğa da gidelim. Sonra keselim. Evet, buranın ambiyansını da görün istedik. Sonra Acele yaylası.
Acele.
Biz Sakarya Acelle Yaylası'ndayız. Karagöl Yaylası'na çıkmak istedik. Maalesef çıkamadık. Hava puslu, yollar çamurlu. Biz de Acelle Yaylası'na geldik. Şimdi birlikte bakalım Acelle Yaylası'nda ne güzel sisler varmış. Arkamızda ne güzel gölet varmış. Havada ne kadar serinmiş.
3 dakika önce gölet görünmüyordu. Rüzgardan dolayı şu anda gölü de görebiliyoruz.
Bembeyaz bulutların içinde başlayacaktık ama görüntü izin verdi. Aha mantar. Ay çok da güzeller. Ne değişikler.
Yolu anlat biraz Erdem.
Akyazı tarafından geldik biz. Bayağı bir bozuk yollar. Bir de mevsim çok yağmurlu olduğundan dolayı yollarda çamurlu. Artık arabayı gidince yıkayacağız. Sis yokken manzara çok güzeldi. Şu anda olduğu kadarını çekeyim. Bu alanda iki tane tesis var. Piknik yapma yerleri, mangal yapabilirsiniz. Mangal yakabilmek için hazır şeyler var.
Burası köy lokaliymiş.
Evet.
Izgara çeşitleri.
Bence fazla gezmeyelim. Ayaklarım su oldu. Çimenler yaş ya.
Evet, benimki oldu. Izgara çeşitleri varmış. Burada alabalık tesisi var. Onu gösterdim mi?
Gösterdim tesisleri. İki tane zaten, çok da bir şey yok. Orijinal dağ.
Bu da doğal mantarlar. Tabii ki bunları yemeyeceğiz. Toplamak da güzeldi ama. Evet. Karagöl Yaylası'na giderken nereye geldik?
Acelle yaylasını.
Acelle Yaylası'na geldik. Burada sisler bir çöküyor, bir kalkıyor. İnekler otluyor. Mantarlar bitiyor. <laughs> Biz gördük, size de gösterelim istedik. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, yorum yazıyoruz. Tavsiye ediyoruz. Diğer videolarda görüşürüz.